Merhaba arkadaşlar, bugün Barbie'nin karavanı aldık.
Barbie'nin karavanını aldık. Barbie Chelsea'nın karavanı.
Bunu açıyorum.
Evet, açacağız, bakacağız hediyemize.
Sen bir yerden dur. Ben de açayım.
Sen de aç.
Nasıl açacağız?
Nasıl açacağız?
Dur.
Makas getirelim, açalım.
Şunları makasla.
Bence sen oraya otur. Ben makasla keseyim. Otur bakalım.
Ama kes bakalım.
Buradan pat keselim.
<laughs> Şimdi ben kapıyı açıyorum.
Şuraları da, bantları da açalım. Bence otur anneciğim.
Kapı açılıyor.
Bekliyor.
<laughs>
Şöyle kutumuzdan çıkaralım bir.
Wow.
Annem <laughs> bir durur musun? Bekle. Evet, şu arabamızın şunu buradan mı kopartmamız gerekiyor?
Köpecik. Köpüş.
Kapımızı bir açalım mı? <laughs> Çok bantlamışlar, açamadık ama.
Pizza. Ne kız?
Önce burayı açalım.
Monşu açılmıyor. <gasps> Kızım gel bakayım canım.
Evet, karavanımızı her yeri bantlı.
Ahaha.
Bantlarını açıp açıp Gaye'ye ben veriyorum şimdi.
Merhaba. Şimdi bineyim. Bagajımı açayım.
Evet, Gaye bu öyle oynasın bir bakalım şimdilik.
Açıldı.
Açıldı mı bagajı? Eşyalarını çıkartalım.
Aa, altı boşmuş.
Evet, böyle eşyalarımız varmış. Merdiveni falan. Hepsine bakacağız.
Bagajı da çok güzelmiş ya.
Bunu da ağzını açalım, keselim.
Bir saniye. Ee, bu neymiş? Neymiş? Aa, oturak var. İçecekler.
Evet arkadaşlar, karavanımızı açtık. Böyle e, Chelsea'nin hayvanı için herhalde kapısı var.
Anne bak. Anne bak ne yapıyorlar. <laughs>
<laughs> Evet, Gaye Belis hemen orada mangal yapmaya başlamış bile. Kapımız böyle açılıyor.
Bada bir da
Karavanımızın içine giriyor. Karavanımızı bir açıp görelim bakalım.
Başka yok.
Şuradan arkadan açılıyor. Evet, şöyle içini açtık.
Wow, bana söylemiyor. <gasps>
Şöyle bakalım Gaye, beklesen. Evet, şöyle içi iki tane yatağımız var.
Ne ya?
Ocağımız var.
Yapışkanlar da var.
Evet. Şuraya perde takıyorduk. Ha, takılıymış perdesi. Bakın. Şöyle şuraya koyalım.
Bana döndersene.
Bekle anneciğim.
Gel.
Döndür, döndüreceğim, bekle. Şu perdeyi bir kapatalım.
Hello. <laughs> Hello.
Hello, bekle. Birazcık düzeldi perdemiz, tamam.
Tamam, şimdi bana doğru döndürelim.
Şimdi şöyle sana mı döndüreyim? Bir bak bakalım. Belki de dışarıdan da yataklarımız da gözüküyor. Arka tarafından.
Wow, burada bir şey var.
Chelsea'miz da böyle. Güzel.
Chelsea var, yataklar.
Böyle eteği var sadece. Bebeğimizin saçlarını lastiklemişler. Ayakkabıları da var.
<gasps> Çok güzel.
Aa, orada mı açılıyormuş?
Evet.
Evet. Çevir Gaye, göremedik.
İçi de açılıyor. Buraya yemek şeyler koyabiliriz.
Bekle.
Dolap gibi aynı.
Tamam. Biz bir karavanı inceleyelim.
Tamam.
Şöyle perdemiz vardı arkadaşlar.
Ben de şöyle dışarıya bir
Ocağımızın altı açılıyormuş. Burayı fırın olarak kullanıyoruz demek ki. Böyle. Evet, böyle de iki tane yatağımız var. Şimdi bunları Gaye'nin önüne koyalım şöyle. Böyle etiketlerimiz var. Bunları da yapıştıracağız içlerine.
İçini açayım şimdi.
Yani videodan sonra düzgün bir şekilde yapıştırırız bunları.
Oo, düştü. Şöyle kaldıralım seni.
Evet, böyle etiketlerimiz var. Bu mangal yapmaları içindi değil mi Gaye?
Şimdi ne yapsam acaba? Hı hı.
Bunun üstünde böyle.
Aa, bak şeyleri var.
Sen şimdi bunu bana döndürüyorsun, ben yapacağım. Sen bekle orada.
Anne şunları yapsana.
Tamam. Sen çek elini. Evet, bu merdiven yatağımızın olduğu tarafa.
Chelsea şimdi dışarıda piknik yapıyor.
Burada işaretleri var zaten.
Hadi gidiyoruz köpüş.
Evet, buraya merdivenimizi koyduk. Evet, üst kattaki yatağımıza öyle çıkacağız. Şöyle yapalım.
<gasps> Bak bu içi de açılıyor.
Evet, valizimiz var. Şöyle iki tane de bardağımız var.
Bakın arkadaşlar. Arkadaşlar bakın. Bu da açılıyor.
Evet, o da valizi.
Valizin içine ne koysam acaba?
Bardaklarımızı şuraya mı koyalım? Birini buraya koyalım. Ocağımızın üstüne koymayalım bardağı. Şöyle yanına koyalım.
<laughs>
Başka hangi parçaları var Gaye? Bir arabamızı ver bakalım şöyle.
Aa, neyse.
Sadece iki bardak mı varmış?
Aha, iki tane bardak var sadece. Başka yok bardak.
İki bardak var. İki sandalyesi vardı.
Burada. Bir köpek çekil.
Bir merdiven var. Bir gitarımız var.
Başka bu resimlerimiz çıktı.
Şu var.
Evet, mangal.
Bebek var.
Bebeğimiz var. İki tane de şeyimiz var.
Valiz var. Valiz var. Bir de içinde de şöyle şundan
Battaniye mi acaba ya? Ne şu var? Bu neymiş? Bu da cezve herhalde. Şöyle cezveyle döküyor muyuz acaba? Şuraya şöyle ısıtıyoruz galiba bunu.
kafe şeyi olmasın.
Aslında bu bardak da ocağımıza da olur. Bu bardağı da ocağımıza yapsak şöyle. Evet. Ne oldu?
Şunu.
Şimdi Gaye Belis. Biraz kenara git anneciğim. Buraya böyle koyalım. Arkasında neler var? Bebek varmış.
Aa, bebeğimi verir misin?
Şöyle koyalım. Dur. Bebeği yatıracağım. Evet, bu Chelsea'miz buradan böyle çıkıyormuş. En üstte yatsın bakalım. İki tane bebek yatırabiliriz aslında, değil mi Gaye?
Evet, benim bir tane daha bebeğim var.
Evet. Lol bebeklerimiz de var. Chelsea'm da vardı. Deniz kızım vardı.
Dur onu getireyim ben.
Tamam. Evet Gaye.
O da herhalde havlu.
Evet, havlu herhalde şuraya takmışlar. Çünkü kutusundaki resimde biz de takalım buraya.
<laughs> Havlu.
Evet, Barbie deniz kızı.
Şuraya da takılıyormuş.
Deniz kızımızı getirdi Gaye. Chelsea'mızı. Bunu da ikinci yere yatıralım böyle. Evet, bakın ikisi de yattı yataklarına.
Evet. Yapıştırmaları ne zaman yapıştıracak? Bak yapıştırmalarda şuraya yapıştıracak.
Birazdan yapıştırırız.
Göstermiş oraları.
Tamam anneciğim, onlara göre bakarız, kutusuna göre yapıştırırız.
Ben oynayayım şimdi.
Evet, arabamız da böyle.
Sen arabaya bak, ben oynayayım.
Bagajımız da açılıyor.
Aa, uykum.
Bu da valizimiz.
Sen Chelsea uyan.
Bagajımıza sığıyor.
Aa, günaydın.
Evet, bu da kedimiz mi Gaye? Köpeğimiz mi?
Bakayım. Köpek, köpek.
Hav hav mı?
Oh, birazcık bize de bir şey versen.
Evet, bu da Barbie'nin hav havı. Bu sığma, sığmıyor tabii ki. Onu yanına oturtturacağız. Gaye, bir de Barbie'mizi verir misin?
Hani Barbie şu.
Yeni olanı.
Şöyle oturayım.
Evet, bu ayakları bükmeli değil. Böyle oturacak galiba. Şöyle ellerini kaldıralım birazcık. Evet, böyle arkadaşlar. Barbie'miz böyle.
Anne bak bunun eline de alıyor.
Evet. Bir de şöyle şeylerimiz var değil mi? Mangallarımız. Küçük küçük çok güzeller. Bunu Barbie eliyle de tutuyordur galiba.
Oh. Oh kafam. Buz yok mu evde Chelsea?
Bakın böyle. Bir de oturaklarımızı ver Gaye.
Çok ay. Anam.
Şöyle mi tutalım? Gaye. Gitarı ver bakayım.
Oldu.
Eline oluyor mu bakalım şöyle. Nereye, nereye yapacağız? Koluna mı takacağız şöyle? Evet böyle.
Mangalımız ortada.
Koyayım şöyle.
Evet, kedimizi, köpeğimizi de alalım.
Köpek o.
Köpek pardon.
Kedi değil. Hesap yok.
<laughs> Evet, onun kuyruğu var, o sığmıyor.
<laughs>
Evet, şöyle çevirelim Gaye Belis. Evet arkadaşlar.
Öf, ben yeni geldim.
Bir de arabamızı takıp çekelim mi Gaye? Nasıl takılıyor bakalım. Bunu böyle kapatalım geri.
Ama sığdı.
Burada kilidimiz var.
Anne dur kapatma.
Dur dur anneciğim.
Bebeği koyayım içine.
Yok yok, onun için demedim. Şurayı yapacağız ya. Hani arabayı çekebilecek miyiz onu diyorum.
Ha.
Şunları böyle kenara bir çekelim şöyle. Sığdı mı deniz kızı?
Aha.
Evet, karavanımız gidiyor. Yavaş al. Evet, böyle iki tane sandalyemiz çıkmış içinden. Onlar da çok tatlı.
Bagajın içinde bir şey var mı? Yokmuş.
Aha, valizini koymuştum.
Dur koyayım.
Ben koymuştum. Sen geri mi aldın?
<laughs> Çaldım.
Evet, yapışkanları da gösterdiği gibi düzgünce yapıştıralım. Videomuzdan sonra.
Şöyle açalım içini.
Yavaş. <laughs> Evet arkadaşlar, Barbie Chelsea karavanımız bu şekilde.
Barbie.
Evet, kutusunda da şöyle bir bebek gösteriyor. Ama bu bebek yok içinde tabii ki, sadece bir tane bebek var. Kutusu böyle. Çıkan eşyalar burada.
Bay bay.
Evet.
Eşyaları unuttuk.
Bir de şöyle gösterelim.
Eşyaları unuttuk kız.
Evet. Barbie Chelsea oyuncağımız bu şekilde.
E, eşya.
Gaye Belis oynamaya devam etsin. Gaye bay bay.
Bay bay.
Hadi bay bay yap bize. Görüşürüz.